Herkese merhaba arkadaşlar. Yükümüzü yüklemeye geldik. Daha doğrusu ben yoktum. Bizim patron arabayı park ettiğim yerden almış, yüklemeye getirmiş. Ben de evde yatıyordum. Aracı yüklüyoruz. Buradan yükleyeceğiz. Çarşı içinden yükleyeceğiz. Birkaç yerden yükümüzü alacağız. Birkaç yerde arabaya getirecek. Sonra doğru İstanbul'a çıkış yapacağız. İstanbul'da da bir iki üç noktamız var. Boşaltılacak. İki noktamız var galiba. Bakalım. Bu sefer rahatız yine. Allah'ın izniyle yükleyip çıkacağız. Aracımız bu şekilde yükleniyor. Şu an bir mola verdiler. İki kapak yüklendi. Bunun önüne şimdi dışarıdan bir araba mal gelecek yine. seksen koli falan şurayı dolduracağız. Buradan yüklenecek bir yüz elli koli daha. Bunların hepsi bir noktaya gidecek. Yani aracımız bu şekilde yükleniyor. Biri yukarı çıkıyor, biri tek tek yukarı atıyor. Tıkır tıkır yükleniyor araba. Bir sonraki zaten yükleme yerine geçtiğimizde ben yatacağım, uyuyacağım. Bunlar aracı yükleyecekler. Durum böyle. Maymunumuz hala tutunuyor oraya. Bakalım. Evet arkadaşlar, buradan yükleme yapacaktık. Yüklememiz iptal oldu. Sabah yükün bayağı bir erken gitmesi gerekiyormuş. O yüzden yüklemeyi yapamadık. O yüzden direktmen sadece arabadaki yükle doğru yolumuza devam edeceğiz. İşimiz biraz basitlemiş oldu. Basitleşmiş oldu. Şöyle direkt ben yarım kap, yarım araba yük doğru yolumuza şimdi çıkıyoruz. Tekrar yolda görüşürüz. Evet arkadaşlar, yükümüzü boşaltmaya geldik. Arabamızı yanaştırdık. Şimdi hallerimizi vereceğiz. Sonra arkadaki numuneleri buraya vereceğiz. Buradan ona geçerse buraya yanaşacağız. Buradan da bütün yük boşalacak. Evet arkadaşlar, yükümüzü boşalttık. Şimdi arabamızı yüklemeye gidiyoruz. Klasik İstanbul. Her yer trafik. Uyumadan geldiğim için çok da yorgunum. Hele bu yorgunluğu hiç çekemiyor bu trafik ama yapacak bir şey yok.
Bu şekilde birkaç yerde yükleme yapacakmışız bildiğim kadarıyla. Şu an ilk yükleme yerine gidiyoruz. Ne yükleyeceğimizi hiç bilmiyorum. Orada göreceğim. Ne kadar yükleyeceğimizi de orada göreceğim. İnşallah orada yüklerken şöyle bir iki saat uyuyabilirim. Ama benim için çok iyi olur. Öyle bir şey olursa mükemmel olur. Yükleme yerimiz şehir içinde. iki yüz on iki diye bir alışveriş merkezi var. Onun arka tarafında bir yer. Bayağı bir şehir içi. Şehir içlerine girerken video çekemiyoruz. Zaten dar. Elimizde telefonla hiç olmuyor. Tekrar yükleme yerinde görüşürüz. Yolda video kamera açabilirsem işte güzel olur. Bakarız. Yükleme yerine geldik arkadaşlar. Kapaklarımızı açtık. Çok değişik bir stilde yanaştık. Tekerimiz buna değiyor diye tekerimizi bile kaldırdık. Bayağı bir şehir içi. Allah sonumuzu hayretsin, nasıl çıkacağız bilmiyorum. Yüksek ihtimalle iki kapak, yani arabanın yarısı burada yüklenecek diye biliyorum. Zaten bayağı yüklemişler. Bayağı araba dolmuş. Ne kaldı şurada? Şöyle bunlardan bir şeyler atılacakmış. Güzelce yüklenecek. Ondan sonra diğer yükleme yerine geçeceğiz. Bakalım. Ben şimdi arabanın içine geçip yatacağım, uyuyacağım. Bittikten sonra beni uyandırırlar inşallah. Arkadaşlar yükleme işimiz bitti. Şuraya yarım kapak yükledik. Şimdi diğer yükleme yerine geçiyoruz. Buradan çıkıp. Evet arkadaşlar, diğer yükleme yerine geçiyoruz. Yine gördüğünüz gibi şehir içi. Şimdi buradan U dönüşü yapacağız. Ama nasıl yapacağız? Şöyle yolu kapatalım biz.
Şöyle bir U dönüş yapalım. İnşallah hayırlısıyla yaparız. Oo, hep karıştı ortalık. Şu kör noktamıza girenler oluyor. Bir yol verseydin daha, bir yol verseydin daha, bir yol verseydin. Küçük arabayız sanki ya. Ey Allah'ım, ey Allah'ım, ey Allah'ım. Böyle önüne gireceksin illa. Böyle önüne gireceksin illa. Anca yol veresi geliyor insan. Döndük. İleride şimdi çok dar bir araya gireceğiz. Hani küçük arabaymışız gibi geziyor İstanbul'da. Yine burası biraz da idare eder bir yer de. Yani daha şehir işlerine girdiğimizde oldu yani. Oluyor. Arkadaşlar yine şehir içindeyiz. Aracımız çok güzel şekilde yüklü. Yine bir iğne deliği kalmayacak şekilde yükledik. Şehir içindeyiz ama bizim bugün İstanbul'un şehir içinden çıkmamız bu saatlerde hem de akşamı bulacak. Bundan çok eminiz. Şu an bayağı bir şehir içine gireceğiz. Komple dalacağız. Bakalım. Allah'ın izniyle bu işi de halledeceğiz. Çıkacağız bugün de. <laughs> Millet şuraya arabayla girmeye korkar. Biz on yedi metre tır gitmeye çalışıyoruz. Bakalım. Allah büyük. Sonunda çıktık arkadaşlar yola. Kendimizi atabildik. Sabah öğlen gibi artık Samsun'da olacağız. Saatimiz sekiz. Yani normal gittiğimiz zaman zaten on bir saat falan sürüyor yolumuz. Yani normal şartlarda yedide orada olmamız lazım. üç, üç saat falan fazlalığımız var işte. Onu da uyuyarak değerlendirebiliriz.
Şehir içinden çıktığımız zaman içimiz rahatlıyor. Kendimize geliyoruz. Şehir içinde de bildiğimiz tüm duaları okuyoruz. Bir yerde sıkışıp kalmamak için. Evet arkadaşlar, çarşambamıza geldik. Sonunda kutsal topraklara. Cam suyumuz bitmiş. Onu dolduracağız. İlk yükümüzü Samsun'a boşalttık. O İstanbul'dayken ilk yüklediğimiz yükü ilk boşalttık. Şimdi adadaki tekstile gidiyoruz. Orayı boşaltacağız. Oranın da işi kısa. Ondan sonra Kavakdibi'ne gideceğiz. Oradaki tekstili de boşaltacağız. Ve işimiz bitecek. Güzel çarşambamıza geldik. Mis gibi. Tır girmesi yasakmış. O zaman girmemiz lazım. Boşaltırken çekebilirsem orada görüşürüz. Arkadaşlar yükü boşaltmaya geldik. Adaya boşaltıyoruz. Az bir yükümüz var burada da, yarım kapak. Ona boşalttıktan sonra Kavakdibi'ne gideceğiz. Orayı boşaltacağız. Sonra işimiz bitiyor. Arkadaşlar son yükümüzü de buraya getirdik. En fazla burası zaten. Önden yarım kapak. Arka, önden yarım kapak. Arkadan yarım kapak yükümüz yok sadece. Bunu da burada boşaltacağız. Sonra işimiz bitmiş olacak. Evet arkadaşlar, yükümüzü boşalttık. Brandamızı kapattık. Şimdi eve gidiyoruz. Geçeceğiz. Kendinize iyi bakın. Kanala abone olmayı, videoları beğenmeyi unutmayınız. Görüşürüz.